Duydum ki evleniyorsun benden bir başkasıyla Kendi kendine yabancı olan bir çocukla Allah bozmasın senin mutluluğunu Allah Gözlerimde yaşlara yazıyorum baksana Nasıl da yakışır o beyaz gelinlik sana Hep hayalimdi gelinlikle gelseydin bana Allah'tan başka bir şey istemedim ki valla Şansım talihim yok Kimin güzelli kızı güzelliğim çok güzel gittiğim gün aklımda beni en çok bu güzel evlendiği çocukla bizim sokaktan geçer içim parçalanır aşkım kalbideler geçer mutlu musun sen söyle onla geçen günlerden aç bak pencerinle ismini yazdım günlerden hiç kendimde değilim söylediğim sözlerden çok depremler geçirdim kalbim şimdi sen bana Öldüm gülüyorum öleceğim demem sen gel bana güldüm gülüyorum güleceğim de sen de sen bana Gelmem gelmeyeceğim gelmem diyorum bak ben sana Alışkanlıkmışsın ben de içimi kemiren Sensiz yapamam diye sonradan kaçıp giden Şahidim meyhaneler masam olan sevgini Güzellerin yemiş o gözlerini Konuşurken ağzından çıkan yalan sözleri Son kez soruyorum o kalbin beni sevdi mi? Sadece ben değil kimseyi sevmez o kalbim Seviyorum seni derken bile hiç sevmedim Yalanla dolan da bu ilişkiyi mahvedim hiç düşünmeden ben bir hal çare bulurum.